Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Mahoni Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Car Simulator iki oynuyoruz. Car Simulator ikide Bugatti Veyron alacağız bu bölümde. Daha fazla tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına ilk kartını koymuş olduğum C G G Delisi YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Bir de Discord sunucumuzu da takip etmeyi unutmayın. Haydi bakalım videomuza başlayalım. Hemen hızlıca Bugatti Veyron'u almaya gidiyoruz. Lamborghini Veneno'yla. Allah. Lan. Lan araba ters taklattı. Güzel lan. Heh. Güzeldi. Evet. Bugatti Veyron'un satıldığı bayiye geldik arkadaşlar. Hemen hızlıca park edelim Lamborghini Veneno'yu buraya. Hızlı bir şekilde bayiye girelim. Evet. Buradaki arabalardan da istediğiniz varsa arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde belki bunlardan birini alabiliriz. Ve Bugatti Veyron'umuzun yanına gidelim. iki milyon yüz altmış üç bin iki yüz elli lira arkadaşlar. Bizde iki milyon üç yüz doksan iki bin sekiz yüz kırk altı lira var toplam. Ön tarafında bagajı var. Burada yolcu koltuğu var. Bu tarafı böyle. Ön tarafı böyle. Arkasında da spoiler var. Evet. Son defa bir de buradan göstereyim, sol taraftan. Sürücü koltuğu da böyle arkadaşlar. Sürücü tarafı. Evet. Söz verdiğim gibi iki milyon yüz altmış üç bin iki yüz elli liraya Bugatti Veyron satın aldım. Arabayı satın aldık. Hadi bakalım şimdi sür diyelim. Ve Yenişehir'de Bugatti Veyron'umuzu test edelim. Of. Allah, Bugatti Veyron. Bakalım nasıl. Of, güzelmiş lan. Allah. Allah. Of of of. O ne lan öyle? Lan nerelere gittim? Allah Allah. Lan evlerin çatılarına çıktık. Allah Allah. Nasıl bir şeymiş lan böyle? Çok güzel lan. İyi kalmışım valla Allah.
Daha öncelerden de almak istiyordum da bir türlü alamamışım da şu trafiği biraz kısalım ya. yüzde yüz açmışım. yüzde on beşi kalsın. Daha öncelerden almak istiyordum da arkadaşlar bir türlü nasip olmamıştı. Bu bölümde almış olduk. Allah! Hemen hızlı kontrol edelim. Hız. Bakalım maksimum kaç kilometre basabiliyor Bugatti Veyron stok haliyle. dört yüz. dört yüz kilometre. İyi. Hemen hızlıca bir drift testi de yapalım. Hızlı bir şekilde drift testi de yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel lan. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugatti Veyron'u. Yalnızca ben biraz garip sürdüğüm için arabaya bir türlü alışamadım. Yani drifti güzel. Fena değil. Allah. Ben çıkamadım. Şuradan çıkıvereyim bari. Kaldırımdan çıkamadım bir türlü ya. Heh. Tamam. Yani drift performansı güzel. Beğendim. Bir de frenine bakalım. Bakalım freninde diğer özellikleri gibi iddialı mı? Allah polis. Allah polisi ittirdim lan. Bir dakika arkadaşlar, birazdan kontrol edeceğiz. Hatta iki yüze sabitleyeyim ben. O iyi. Bir şey de iyi. Fren de iyi. Ama yine test ederiz tabii freni. Allah polis geliyor. Kaç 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 kaç.
Onları götüreyim ben.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Polisten bir türlü kurtulamadık. Evet kurtulduk. Şimdi şu, şu tepeye çıkalım bakalım çıkabilecek mi? Of of of. Bu ne böyle? Allah reklam. Evet arkadaşlar. Tepeye bakalım çıkacak mı daha? Of tırmanıyor.
Burada kaldı <laughs> galiba. Bir dakika, bir daha deneyeceğim de. Arka taraftan deneyeceğim. Buradan çıkması tabi biraz zorlar kendisini. Şuradan çıksak olur aslında. Şuradan çıkalım. Heh. Bura olur.
Bunları oraya koyayım annem de.
Evet, evet. Çıktı, çıktı.
Bunlar orada dursun da yani.
Tepeye çıktık. Ve geri yere düşüyoruz. Allah. Allah, ters ters kaldı lan. Güzel hadi. Bu arada benzin bitmedi mi? Benzin performansı çok iyi lan. Yani çok yemiyor. Çok yakmıyor. İyiymiş. Bu arada o şeyi bir daha deneyeceğim ben. Fren performansını. Fren testini bir daha deneyeceğim. Şimdi. üç dedim mi? Şuraya kadar gideceğim arkadaşlar. iki yüze sabitleyeceğim. Ondan sonra freni test edeceğiz. Bakalım ne kadar iyi olacak. bir iki üç. Hadi. Evet. Of. İyi iyi. Nereye kadar geldi? Şimdi ben buraya kadar geldim. Burada durdu galiba. Dur, ben düzgün bir şey yol buldum. Ha, burayı iyi. Tamam. Bura düzgünmüş. Buradan başlayalım. Son defa deniyorum arkadaşlar. bir iki üç. Hadi. Heh. Oo. İyi iyi. En azından yolun sonuna kadar, yolun sonuna doğru durabildi. Yolun sonuna kadar gelse de uçmuş gitmişti. Fren performansı da iyi. Tamam. Beğendim ya. Beğendim beğendim. Bugatti Veyron'u beğendim. Bir de yükseltme yaparız buna. Çok güzel olur. Yani arkadaşlar bundan sonra online modda Bugatti Veyron'la kapışacağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına ilk kartına koymuş olduğum Cggg Delisi YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Discord sunucumuzu da kontrol etmeyi unutmayın.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.